Temizliği, kullanımı ve aparatların hangi işlemlere yaradığını anlatacağız. İlk önce yan aparatı seçtim. Sünger doku. Genelde hassas bölgelerde masaj yapmak için kullanıyoruz. İç bacakta, kol içlerinde, yan simitlerde, bacak dış ve içlerinde yumuşak alanlarda hassas masaj işlemi yaptığınızda kullanabileceğiniz bir başlığımız. Yuvarlak başlığı düz alanda çalışacağınız, yine sünger yapısında olan bir başlığı. Mini tırtıklı alan başlığımız, mini tırtıklı yumuşak masajın bir üst seviyesi olan, yine relaksa yakın hem masaj hem de kan dolaşımını hızlandırmak için kullandığımız mini tırtıklı başlığımız. Bunu genelde düz alanların hepsinde kullanabiliyoruz. Tabii yuvarlak alanlarda da kullanıyoruz ama kemik yapılarına dikkat etmemiz gerekiyor. Selülit bölgesinde yağ kırımında kullandığımız başlıklardan bir tanesi iri dişli başlık. Bir diğeri de küçük dişli başlık. Yine selülit ve yağ kırımında kullandığımız başlıklardan bir tanesi. Şimdi arkadaşlar cihazımızın açılması on ve off yazdığında şuraya çalışmasını başlatmış oluyoruz. Burası kaç dakika çalışmanızı istediğiniz ayarı ayarlıyorsunuz. Diyelim ki otuz dakika çalışacaksınız ama müşteriniz gitti. Siz otuz dakikadan önce bitirdiniz işleminizi. Sadece bu alanı kapatın ve zemberek kısmını ellemeyin. Yani dakika kısmını ellemeyin. Neden? Bunların içerisinde bir zemberek var. Siz bunu ters çevirdiğiniz zaman bu otomatikman zemberek kırılacaktır. Bu sefer de kullanıcı hatasına geçecektir. Sizden ricamız işiniz bittiğinde sadece on off yerinden kapatın. Buradaki kısım bittiğinde tink edip kendiliğinden kapanacaktır. Lütfen burayla oynamayalım. Burayı sadece kaç dakika çalışmanız gerekiyorsa oraya göre ayarlayın ve bırakın. Kendisi otomatik olarak yerine dönecektir. Ve cihazlarımızı çalıştırdığımızda sizden ricamız lütfen elli ve altmış seviyesinde çalıştırın. doksanda çalıştırdığınız zaman hem kişinin dokusu yorulacak, vücudu yorulacak, hem sizin kollarınız çok daha yoğun yorulacak ve de cihazın motoru çok daha fazla ısınmış olacaktır. Her işleminizden